Sevgili gençler, bugünkü dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde bir soru bir net soru çalışması yapacağız. Hepinize şimdiden başarılar diliyorum. Boyu 160 cm olan Ali ile boyu 120 cm olan Veli, uzunluğu 480 cm olan lamba direğinden eşit uzaklıkta bulunmaktadır. Yani sevgili gençler, şurası şöyle bakınız. Buraya P dersem şu uzunluklar ne olacak? Birbirine eşit olacak. Burası zaten 90 derece. Ali'nin gölge boyu 60 santimetreymiş. Yani şurası gölge diyelim, şurası 60 santim. Olduğuna göre Veli'nin boyu ne kadardır diyor. Gölge boyu ne kadardır? Şurayı bize soruyor sevgili gençler. X diyelim. Şimdi sevgili gençler, şurası Ali'nin boyu şöyle 160. Veli'nin boyu da şurada sevgili gençler 120. 120. Şu üçgende bakın şuradan boylar oranı, yani 480 bölü 160 eşittir. P artı 60 bölü sevgili gençler P 60 bölü 60 olacak. Buradan sevgili gençler bunu sadeleştirelim. Burası bunlar gider. 16'nın 3 katı, yani şurası 3 eşittir P artı 60 bölü 60. Dolayısıyla buradan sevgili gençler P eşittir 120 çıkar. P eşittir 120. Yani şurası 120 oldu. Şurası da 120 sevgili gençler. 120. Şimdi şu pozisyonu aldı bakın. Ali'nin boyu 120. Direğin boyu 480. Ali'nin gölgesi X. Gölge ile direk arasındaki mesafe ise X artı 120 olur. Bunları sadeleştirecek olursak sevgili gençler 1'e 4 olur. İçler dışlar çarpımı yapalım. 4x eşittir x artı 120. 3x eşittir 120. Her iki tarafı 3'e bölecek olursak Ali'nin gölge boyu 3'e böldüm x, 3'e böldüm. 40 santimetre olacaktır. Doğru cevabımız sevgili gençler Adana olur. Hepinize üstün başarılar diliyorum. Hoşça kalın, esen kalın.